Özellikle burada böyle bir festivalin düzenlenmiş olması çok önemli. Ben Mimarlar Odası Anadolu ikinci Bölge Temsilciliği Yönetim Kurulu adına muhtara teşekkür ediyorum. Halkın demokrasinin ilk kucaklaştığı, ilk el sıkıştığı, ilk temas ettiği yer muhtarlık. Bugüne kadar da yakın zamanda bir muhtarlığın böyle bir faaliyet gösterdiğini ben ilk kez yaşıyorum. Onun için de gerçekten kutluyorum ve şuna da inanıyorum. Bundan sonraki süreçlerde de bu devam eden, gelişen, büyüyen, ileride çok daha mükemmel noktalara gidecek olan bir eylem olacak. Bunların şöyle önemi var. Çok çok özel bir dönem yaşıyoruz. Çok özel bir dönem. Şimdi yaş grubu olarak hemen hemen bazı arkadaşlarımız hariç aynı yaş grubu içindeyiz. Bizim çocukluğumuz, ondan sonraki evrelerimiz ve bu yaşa gelene kadar olan süreçlerde yoksulluk da vardı, sıkıntılar da vardı, problemler de vardı ama bu kadar kahpece, bu kadar kötü, bu kadar rezil olmamıştır. Yani öyle bir noktaya geldik ki gazete okumak, haber dinlemek veya kafayı kaldırıp Türkiye'deki gerçekleri nedir, ne değildir diye biraz gözlemlemek artık bizim içimizi acıtır oldu. Sevgili arkadaşım, kent kültürü ve kentin kültürel değerlerinin yaşatılması konusunda bir takım örnekler de verdi. Şimdi İstanbul, yaşadığımız bu kent bir dünya kenti. Ama hani sayın yetkilinin ifade ettiği gibi biz İstanbul'a ihanet ettik dediği zaman artık olayın ihanet boyutu bitmiş, hainlik boyutu gelmiştir. Daha bugün, bugün batıdaki su havzaları üzerine Kanal İstanbul projesi adına yirmi dört bin konutluk başlatılan iş için ki oradaki havzayı koruma adına müdahale etti. Korkmadan böyle bir zamanda böyle bir etkinliği veya bir takım duruşları, alanlara koşanları ki son yapılan eylemlerde görüyorsunuz, elinde bayrağıyla o kadar yaşlı insan gördüm ki, yani insan duygulanıyor. Küçücük çocuklar gördüm annelerin kucaklarında. Yani bu ülkede Atatürk'ün koyduğu İlkeler yaşayacak. Çünkü öyle bir kök salmış ki bunu kurutmaları mümkün değil. Ama ya ne çok hain varmış bu ülkede ya. Ne çok hain varmış arkadaş. Yani dönüyoruz, arkamıza bakıyoruz, tarih okuyoruz. Ha, geçmişte böyle pirinç tanesi gibi tek tek konuşacaklarımız her tarafta dolu. Bir insan bu kadar mı paraya, pula, bilmem neye tapar, bu kadar mı satılmış olur? Söyleyecek ifade bulamıyorum. Bu gözle baktığımızda Türkiye'de birilerinin büyükşehir iktidarına geldiğinde kendi kadrolarını oluşturarak insanların aklına ve kendisinin de başı çektiği bir imar rantı olayı yarattı. Hepimizin kendi parsellerimiz üzerindeki zaman içindeki kentleşmenin getirdiği arsa değerlerinin artışı falan hepimizin vardı. Ama böyle bir çılgınlık yoktu. Yoktu böyle bir şey. Öyle güzel organize ettiler ki bu güzelim kentin, kamu varlıklarının, sizin, bizim, bizim çocuklarımızın geleceklerine ait olan değerleri parsel parsel sattılar, yok ettiler ve etmeye de devam ediyorlar. Bizim mücadelemiz bunlarla. Ve bu süreç maalesef acımasızca devam ediyor. Mimarlar Odası olarak biz sayın arkadaşımla birlikte yönetim kurulunda her hafta Perşembe günü yönetim kurulu toplantısında kendi çalışma alanımızdaki plan değişiklikleriyle ilgili kararları oturup inceliyoruz. Bazılarını mahkemeye taşıyoruz. Hani birileri dedi ya, ayağımıza takoz oluyorsunuz diye. O küçücük ucundan da tuttuğumuz ya hukuk var diyebildiğimiz bazı şerefli hakimlerin, avukatların, hukukçuların sayesinde davalar kazanıyoruz. Onların ifade ettiği gibi zaman zaman takoz görevi görüyor. Tabii bütün bu anlattıklarımız içerisinde hep bize görev düşüyor. Yani aydın insanlar, ülkesinin değerlerine, geleceğine sahip çıkacak olan insanlar yorulduk. Kolay değil. Yani üstümüzde büyük yük var. İktidara geldiler. Bir yaşındaki çocuklar bugün yirmi beş yaşına geldi. Adamlar hala iktidar. Bu çocuklar sabah gözünü açıyor, gazeteyi açıyor, televizyona bakıyor. Bunlardan başka kimseyi görmedi. Bunların politikalarından başka bir şey duymadılar. Bunların eğittiği öğretmenlerden başka bir ders alamadılar. Yani bizim bu süre içerisinde kurtarabildikleri, müdahale edebildiklerimiz ancak elimizde kaldı. Şimdi gençliği oturup eleştirirken bir de bu taraftan bakmak lazım. Hani ne verdik, ne istiyoruz? Ama söylemeye çalıştığım kökleri sağlam. Biz bu ülkede demokrasinin ve ülkeye sahip çıkmanın Bütün derinliğini içimizde hissediyoruz. Milyonlar sokağa döküldüğü zaman onlar da bir şeylerin farkına vardılar. Yıllardır o dışarıdaki anlaştıkları para babaları, o kapitalistlerle Türkiye'deki yıkmak istedikleri bu düzeni yıkamadılar. Ama zarar verdiler. Bunu biliyoruz, bunu görebiliyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki süreçlerde mücadelemiz daha da etkin, daha da güçlü olmak zorunda. Ülkemize sahip çıkmak zorundayız. Çevremize bir baktığımız zaman genel olarak Orta Doğu'suyla, Balkanlarıyla ve bütün alanlarda dünyadaki sıkışmış sistemin savaşlar biçimiyle işte satacakları silahlar, sömürecekleri ülkeler, insanlar, çalışacakları insanlar, köle gibi kullanacakları halklar, bütün bunların peşindeler. Ve Türkiye'de onlar için, onlar için çok büyük bir veli nimet, bir hazine. Ve ülkedeki sistemleri allak bullak edecek. Kültürel değerleri yok edecek. Her şeyi yaptılar. Düşünebiliyor musunuz? Dünyada emniyetli olarak addedilen bir başka ülkeden gelen kişi sayısının orantısıyla ilgili tehlikeli boyut Türkiye'de tam dört buçuk beş katına çıkmış vaziyette. Bu bir yabancı düşmanlığı veya ırkçılık değil. Bu topraklar kolay kazanılmadı. Ama bizim kendi değerlerimize, kendi geleceğimize sahip çıkmak zorunluluğumuz. Gelip geçici ve doymak bilmeyen hırs, doymak bilmeyen bu anlayış maalesef bütün gücüyle devam ediyor. Ha, bize düşen görevler var. Ne yapacağız? Türkiye'de son dönemlerde insanlar, ben çok büyük endişe içindeydim. Yani bu nasıl bir ölü toprağı? Bu nasıl bir şey? İnsanlar nasıl sessiz kalabiliyor? Zaman zaman yani bir takım tepkisel hareketler, bir takım hani bağlı bulunduğumuz kendi elimizdeki imkanlar içerisinde bir şeyleri aktarmaya çalışıyoruz. Bazen bunun sesi, değeri yükseliyor, sıkıntılar da yaşanıyor. Tutamıyoruz kendimizi. Ya insanlar nasıl bu kadar sessiz kalabiliyor? Diyorduk ki bu insanların da canına tak etti. Artık onlar da sokağa döküldü. Çünkü bu değerlerin bizler için, ülkemizin geleceği için, çocuklarımız için kaçınılmaz değerler olduğunu da gördük. Biz bütün bu değerlerimize, geleceğimize, çocuklarımıza sahip çıkmak zorundayız. Yani bunu özellikle burada hani kent, mimarlık ve bunun kavramı içerisinde özellikle sizlerle paylaşmak istiyorum. Hepimizde güncel olan bir miktarda depremle ilgili bir şeyler söyleyeceğim.
doksan dokuz depreminden sonra yapılan çalışmalara baktığımda bir mimar olarak doksan dokuz depreminin olumsuz bir hadise olmasına rağmen Türkiye'deki kentleşmenin daha planlı, daha doğru bir takım şeylere imkan sağlayacağı gerekçesiyle bir miktar umudum vardı. Fakat maalesef depremi dahi, doksan dokuzdan sonraki depremler de dahil buna, Van depremi vesaire, çıkartılan yasalar, düzenlemeler, kanun hükmündeki kararnameler, bir gece yatıp sabah kalktığında değişen bir takım programlarla Türkiye allak bullak edildi. Ve şu anda kentsel dönüşüm dediğimiz olay tamamen fiziksel olarak yapıların yenilenmesi, kentlerdeki nüfus yoğunluklarının artması, donatıların, altyapının hiçbir şeyin değişmeksizin gelecekte kentleri yaşanmaz kılacak hale getirilmiş olması ve birilerinin de para, ceplerine para dolması. Çıkarılan yasalar, afet riski altındaki alanların tespiti ve oradaki bu işlerin yapılmasına ilişkin yapılan çalışmalara, harita çalışmalarına baktığınızda Türkiye'de doksan dokuz depreminden sonra İstanbul gibi büyük kentlerdeki afet riski taşıyan alanlarla bunları üst üste çakıştırdığında örtüşmediğini görüyorsunuz. Neden örtüşmüyor? <clears throat> Rantın, kazancın hangi alanlarda daha büyük imkanı varsa oralara saldırmışlar. Öbür taraftaki depremsellik arz eden yapı stokları olduğu gibi duruyor. Halk fakir. Kendi binasını yenileme imkanı yok. Halkı kaderiyle baş başa bıraktılar. Ve son yaşanan depremde hepimiz çok iyi biliyoruz ki kırk sekiz bin olarak ifade eden resmi rakamın çok çok üstünde iki yüz bin lira yakın canımızı yitirdik. Ve o insanlar yıkıntıların altında inleye inleye vefat ettiler. Maalesef. Bütün bunları hepimiz biliyoruz. Ve bütün bunların içerisinde oradaki bu acının üstüne dahi tarım alanlarına ve kent merkezindeki gittik, oradaki arkadaşlarla da temaslarımız oldu. Bir takım ranta dönebilecek arazilere çökecek şekilde yeni uygulamalarla yapıyorlar. Geçenlerde haberlerde izlemişsinizdir. İnsanların kendi mülklerini elinden aldılar, gasp ettiler. Sözüm ona yaşanılır yeni bir kent yaratmak adına yaptılar. Ama maalesef böyle değil. Ve bu rant alabildiğine gidiyor. Ve devam ediyor. İşte İstanbul üzerinde yirmi bir milyona gelen bu kent. yirmi bir milyon, bakın on altı milyon falan diyorlar. yirmi bir milyon bu kentin nüfusu. Bu kent artık yaşanmaz bir kent oldu. İstanbul'daki bu kentin ayarının kaçmış olmasına rağmen bu yeni Kanal İstanbul projesiyle Bir buçuk milyonluk iki yakada iki kent projesi maalesef uygulanmaya başlandı. Böyle bir projenin ekonomik olarak bu ülke tarafından yürütülebilme imkanı yok. Ve böyle bir projenin dışarıdan bir destekçisi de yok. Ama biliyoruz ki birilerine bir takım sözler verildi. Bazı yerler satıldı. Onlara karşı aldım, alınan paralar nerelere gittiyse bir hareketi getirebilmek adına böyle bütün yirmi dört bin konutluk inşaata daha bir hafta önce de başladılar. Ve oradaki İstanbul'u besleyen su havzaları ve İstanbul'un ihtiyacı olan o barajların yok edecek şekilde acımasızca bunu yaptılar. Aynı olay bizim Ömerli Havzası içinde. Geçen de arkadaşlarla konuştuk. İki tane büyük proje var. Ömerli Gölü içme suyu havzasını yok edecek nitelikte. sekiz milyon metrekare yer imara açılıyor havza içinde arkadaşlar. sekiz milyon metrekare yer. Ve havzanın suyunu, yeraltı sularını kirletecek Tuzla organize sanayi. Tamamen kimyasal üretim yapacak bir organize sanayi projesi, projesi yapıldı. Biz bunlara itiraz ettik. Şu anda mahkemeleri devam ediyor. Daha yargı süreci devam ederken kamulaştırmaları yaptılar. Bölgedeki halkın elinden arazileri aldılar. Şimdi öyle bir iktidarla karşı karşıyayız ki zaman zaman oda olarak açmış olduğumuz davalarda imar planlarına yaptığımız itirazlarda yargı planı iptal ediyor. Oh diyoruz. O plan üzerinde bir noktanın dahi değişmesi iptal edilen planı hükümsüz kılıyor. O planı tekrar sor- soruyorlar. Ve böyle inanın yedi sekiz tane plan tekrarlarıyla davalarımızın olduğu zamanlar oldu. Ve her bir davanın kendi içindeki ekonomik boyutu, diğer şeylerini anlatamam sizlere. Yani biz mimarlık ve meslek meselelerini bir kenara ittik, ülkenin bir jandarması gibi oldu. Ve soruyorlar, işte arkadaşıma da soruyorlar yolda. Şurada şöyle bir şey vardı, ne yaptınız mimarlar odası olarak? E, her şeyi izlemek, görmek zorunda kalıyoruz, hissediyoruz. Çünkü böyle bir yetki var, şey var sırtımızda. Ha bunu biz yetkilendirildiğimiz için değil. Biz bu ülkeyi seviyoruz. Bu ülkenin insanları mimarları olarak görevimizin olduğunu da düşünüyoruz. Ama dur durak bilmeyen bütün bu çalışmalar maalesef devam ediyor. Maalesef devam ediyor. Ve bunlarla ilgili olarak da önümüzdeki süreçlerde işte bugün İSKİ kendi yetki alanında bulunan yer ile ilgili olarak yirmi beşine kadar inşaatları durdurun demiş, karar almış, mühürleyeceğiz demiş. Arkasından bütün yetkili kurum başındaki kişilerin hepsini teker teker içeriye aldılar.
Yani insanlar, ben yıllardır program yapıyorum. Bir sürü hoca, akademisyen konuk olarak geliyor, gerçekleri anlatıyor. Bazıları gelemez oldu. Bir taraftan da bir şey de diyemiyorum. Çünkü e, ekmek parası. Öğretmenlik yapıp ondan geçinebiliyor. Adam bir yere çıkıp bir şey dediği zaman tak alıyorlar görevden. Bütün üniversitelerin başlarına atadıkları, direkt Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle atadıkları kendi yandaş adamları, kendi öğretim üyeleri üniversiteleri rezil etti. Eğitimimiz yerlerde sürünüyor. Yani biz mimarlık fakültelerine falan gittiğimizde, işte geçen yine arkadaşımla konuşuyorduk. Ya öyle projeler var ki ben bin dokuz yüz yetmiş dokuz mezunuyum, Yıldız mezunuyum. Ya ben isteyerek girdim mimarlığa. Ve bizim çizdiğimiz projeler, verdiğimiz emeğe bakıyorum. Şu anda odamıza gelen projelere bakıyorum. Olur gibi değil. Yani meslek etiği kalmadı. Her şeyi çürüttüler. Ve sık sık söylüyorum bunu, burada da söyleyeceğim. Toplum ahlaksızlaştırıldı. Ve bunu nakış gibi işlediler. Ne kadar ahlaksızlık yapıp ne kadar kazanırsan o kadar iyi insan oluyorsun. O kadar akıllı oluyorsun. O kadar işini bilen oluyorsun. Ve bu ahlaksızlık artık öyle bir diz boyu oldu ki kendi içlerinde bu sonradan zengin olanlar paranın el değiştirmesiyle bu tabanında kültürün kası olmayanlar bile işte görüyorsunuz sosyal medya paylaşımlarında. Çıldırdılar. Ve böyle bir çürümüşlüğün içindeyiz maalesef. Bu hepsi bunların tamamı bizim bu konudaki yapacağımız çalışmaları çok daha sırtımıza büyük büyük vurarak devam ettirmesini gerektiriyor. Ama yapacağız. Şimdi ben konuşmamın başında da söyledim. Sevgili muhtarımın böyle bir şeyi burada yapmış olması en azından bakın bizler de sizleri buluşturdu. Şurada oturup bir şeyleri konuşabiliyoruz. Sizlerin buraya gelmiş olması, buradaki arkadaşlarınızla görüşüp bir iki şeyleri paylaşmanız burada bir enerji yaratıyor. Bütün Maltepe'nin mahallelerinde değişik zaman aralıklarında böyle bir şeyin olduğunu düşünün. Bu enerji büyüyecek, alanlara çıkacak ve insanlar birbirlerinden etkilenecekler. Demokrasi bu işte. Şu anda yaşadığımız demokrasi değil. Ve bütün bunların oluşmasında benim İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde meclis üyeliğim de oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nde parti meclis üyeliğim de. Yani siyasetin üst noktalarında da bulundum. Bir takım gözlemlerim oldu. Çok detaya girmeyeceğim ama sıkıntılarımız çok. Gerçekten çok. Bu plan kararlarının böyle bir yılda beş bin tane imar plan tadilatının yapıldığı bir İstanbul'da Planlı kentleri yaratmak, bu kentlerde yaşanılacak bir şeyi oluşturmak maalesef mümkün değil. Ve planların bakanlık tarafından, TOKİ tarafından ve bir takım kişiler tarafından yapılıyor olması plan bütünlüğünü ortadan tamamen kaldırıyor ve o planın yapılması için harcanan zaman, oradaki ya bir plan kararının alınması ile ilgili raporlar var. Okusam size şaşırırsınız. Yani oradaki hava durumundan, mevsimden, geçmiş yıllardan o kadar büyük emeklerle yapılan o planların hiçbir işten anlamayan seçilmiş meclis üyelerinin içinde mimar, şehir plancısı olmayan imar plan tadilatına uygun imza atarak allak bullak ettiği bir dönem yaşıyoruz. Tam burada bir şey daha söyleyip bitireyim. Son depremden sonra bilim insanları biliyorsunuz ikiye ayrıldı. Biri dedi ki İstanbul'da artık deprem yok. Biri dedi ki geliyor. Ben toplumun de deprem ile ilgili bilgilendirilmesi ve toplumun alıştırılması konusunda maalesef gerekli çalışmaları yeterli bulmuyorum. Toplum bu konuda cahil bırakıldı. Yönetenler de her türlü afeti kendi çıkarlarına kullanacak sisteme kurdular. Şimdi bir taraftan bakıldığında son altı nokta ikilik depremin İstanbul'daki olması gereken, kırılması gereken fay depremini atlattığı anlamında yorumlansa dahi zaten rehavet ve bütün insanlar da şimdi hafif bir sallıyor, herkes bir panik, üç beş gün sonra unutuyoruz.
Ya profesörler bile kendi aralarında pardon <laughs> ayrıldılar yani, çekişiyor.
Unutuyoruz. Yani dolayısıyla bu tür, bu tür iletişimler bizi hiçbir zaman gerçeklerden uzaklaştırmaz. Ben inanıyorum, şuna çok samimiyetle söylüyorum. Bu son toplantılarda milyonları alanlarda, o alanlardaki insanların yaş ortalamaları, grupları, çoluk çocuk gördüm. Bu ülke öyle kolay kolay teslim olacak bir ülke değil. Bunlar da bunun farkında. Bunlar da farkında. Eğer onu hissetseler yarın halifeliği ilan ederler. Bunlar da farkında. Hala didim didim çalışıyorlar ama başaramayacaklar. Çünkü bu ülke Cumhuriyet ve Atatürk ve arkadaşları burada öyle bir kök verdi ki biz o kökten beslenerek bu ülkenin geleceğini de güzel yerlere taşıyacağız. İçimizde bunu asla unutmayalım. Her zaman içimizde yaşasın. E onu yitirirsek zaten yapacak bir şey yok.
Yani evet, çok doğru.
Ben Sayın Muhtarıma tekrar teşekkür ediyorum. Bizi birlikte buluşturduğu için. Sağ olun.